Merhaba arkadaşlar. Çok yoruldum. Bütün işlerimi bitirdim. Yemeğimi yaptım, temizliğimi yaptım. Şimdi sıra dinlenme vakti. Biraz dinleneceğim, kahvemi içeceğim. Ah. İnşallah çocuklar gelmezler yanıma. Ben de rahat rahat bir kahvemi içerim. Ay geliyorlar, geliyorlar.
Anne babam bize çadır almış.
Çadır almış.
Gözünü kapat.
Ne almış baba?
Çadır. Gel.
Nerede?
Gözünü kapat.
Kapat.
Salonda.
Sürpriz mi ya?
Kapat gözünü.
Evet.
Aa, kapatıyorum.
Kapat. Kapat.
Ama nasıl yürüyeceğim?
Sakın ay kapat gözünü.
Beni siz yürütün o zaman.
Tamam.
Ama ben kahve içiyordum. 5 dakika dinlenecektim ya.
Anne kapat gözünü.
Kapat gözünü.
Tamam hadi o zaman.
Sakın açma, tamam mı?
Önce bakalım. Tamam tamam, gözümü kapattım, kapattım.
Kapat gözünü ya.
Beni siz götürün.
Anne açma, açma.
Nasıl bir çadır çok merak ettim.
Kapat gözünü.
Biraz tarif edin bana ya.
Açma, açma.
Ay bir dakika geliyorum. Nerede? Açabilir miyim?
Açma. Hayır.
Ne zaman açacağım?
Açma.
Ay düşüyordum. Ne zaman açacağım gözümü? Ne zaman açacağım?
Açma.
Ne zaman açacağım ya?
Aç.
İnanmıyorum. Kızılderili çadırı. Kim aldı bunu?
Baba.
Babam aldı. Çok güzel olmuş. E kim kurdu bunu? Abla mı kurdu abiyle?
Evet.
Aa, siz mi kurdunuz?
Biz kurduk.
Aferin size. Ne kadar beceriklisiniz siz. Girin bakalım içine. Güzelmiş, çok güzelmiş, çok güzelmiş, harikaymış.
Şimdi bebek.
Geçin bakalım içine. Ay, çok tatlı bir çadırmış. Orada oyun mu oynayacaksınız siz?
Evet.
Neler yapacaksınız?
Kıyafetlerimizi asacağız şurada.
Aa, öyle mi? Bu kıyafet çadırı mı?
Evet.
Çok güzelmiş, çok beğendim. Bunun adına ne diyorlar biliyor musunuz? Kızılderili çadırı.
Evet ben biliyorum. Kızıl Tereyi çadırı.
Söyle. Ne çadırı?
Tereyi çadırı.
Dilara sen biliyor musun?
Evet biliyorum. Çık kediye çayı.
Ne?
Çay.
Çay mı?
Çay seviyorum.
Çay seviyorsun. Burada çay mı içeceksiniz?
Evet.
Ay, çok güzel olur.
Bize çay hazırlar mısın anne?
Tamam hazırlarım. Afra, sen de istiyor musun çay? Ama sizin oyuncaklarınız var.
Evet.
Siz kendinize hazırlasanız. Ben de orada kahvemi içsem olur mu? Kahvemi içtikten sonra buluşuruz.
Evet.
Bana çay sürprizi yaparsınız, olur mu?
Çay hazırlayıp geleceğim.
Çayları hazırlayın. Ben de orada kahvemi içeyim. Ondan sonra çadırda çok güzel oyunlar oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay aşkım.
Bye bye.
Ay kahvemi içeyim. Onlar da biraz oynasınlar bari.
Evet, kahvem de bitti. Şimdi kızların yanına gidelim. Çay içelim. Ay, darma duman yapmışlar buraları. Nerede bu kızlar? Çaylar burada mı acaba? Ah, çay yok, kızlar yok. Nerede bu kızlar? Kızlar, üçüzler, Afra, Dilara. Burada da yoklar. Bunlar yine bebek olmuşlar. İnanmıyorum. Bebekler, siz yine bebek mi oldunuz ya? Beni mi kandırdınız? Hani çay içecektik hep beraber? Aa, bebekler sizi. Küçük bebek. Merhaba İkra bebek. Ay, ay. Ay Afra bebek merhaba. Allah'ım, bebekliğimize yine geri döndük arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bebekler? Hani çay yapacaktınız bana? Çay yok mu? Çay içecektim ben. Allah'ım, bunlar bebek oldu, yine çıldırdılar.
Run.
Bütün bebekler çıldırdı. İnanmıyorum size ya. Hani çay içecektik ya. Neden böyle yaptınız? Niye böyle? Aa dur, bir şey olacak size. Ne yapıyorsunuz babyler?
Run.
Allah'ım, ne yapıyor bunlar? Evi karıştırdınız iyice. Kızlar yeter bu kadar şaka. Geçen ben size şaka yaptım, siz de bana mı yapıyorsunuz şimdi? Yapmayın ya. Olmaz. Olmaz. Ay atmayın, evi dağıtmayın bu kadar.
Run.
İzabel ne yapacağız ya? İzabel bana yardım et anneciğim. Bu kızlar çıldırdı. Atmayın, atmayın, atmayın. Yapmayın babyler, atmayın babyler. Allah! Kırıldı.
Run.
Kırılacak. Süslerim kırılacak ya. Yapmayın ya lütfen. Lütfen. Hadi artık bebek olmayı bırakın lütfen. Artık siz büyüdünüz, bebek olmayı bırakın. Bana şaka yapmayı bırakın artık.
Şaka yap.
Bebekler oturdular ya. Yaramaz bebekler oturdular. Teşekkür ederim.
Anne sana şaka yaptım.
Şaka mı yaptınız? Tahmin etmiştim zaten. Çok şakacısınız siz ya babyler.
Anne bir tane daha şaka.
Ama beni çok korkuttunuz. Çok korkuttunuz beni.
Anne bir tane. Özür dilerim anne. Hadi barışalım.
Ay barışalım hadi. Öpün o zaman elime. Elime öpün. Tek tek. Aferin. Tek tek. Emzikle mi öpüyorsun? Çok şakacısın ya. Emzikle öpüyorlar bir de.
Bye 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 bye.
Teşekkür ederiz. Hepimiz de şaka yaptınız ya. Takipçilere de şaka yaptınız. <laughs> Çok güzelsin.
Bebek videosu şaka yaptı. Şaka yaptı.
Ne?
Abone olmayı unutmayın.
Abone.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.
Ama duyamadılar ki sizi. İkra. <laughs> Bebek İkra geldi.
Abone olmayı unutmayın.
Basmayı unutmayın. Bir atmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.
Bye.